Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları üzerine bizi izleyen canlar, sizi saygıyla selamlıyorum, aşk ile. Kültür Bakanı'nın da yerinde olmasını isterdim çünkü Kültür Bakanlığı ile ilgili konuşacağım. Değerli milletvekilleri, birkaç hafta önce Kültür Bakanlığı'na bağlı Alevi Bektaşi Kültürü ve Cemevi Başkanlığı kuruldu. Fakat bu ne Alevilere soruldu, ne Alevi örgütlerine soruldu, ne kanaat önderlerine, akademisyenlerine soruldu. Bunun nedeni nedir? Size açıklayacağım. Alevilerin tarihi, biz Alevilerin tarihi katliamlar tarihidir. Cumhuriyet döneminde, yani daha öncelerini saymıyorum, Cumhuriyet döneminde onlarca büyük katliam olmuştur. Ve özellikle Sivas katliamı Aleviler için bir dönüm noktasıdır. Sivas katliamı Alevilerin külleri üzerinden yeniden doğmasına neden olmuştur. Aleviler örgütlenmiş, Aleviler demokratik alanda mücadeleye başlamışlardır. Hem yurt içinde hem yurt dışında demokratik mücadelelerini vermişlerdir. Sorunları iç hukukta, İnsan Hakları Mahkemesi'nde taşımışlardır. İnsan Hakları Mahkemesi cemevler konusunda, zorunlu din dersleri konusunda Yargıtay'ın kararları var. Anayasa Mahkemesi'nin kararları var ama bu iktidar uygulamamıştır. Ve bu zorlamalar, mücadelenin gelişimi AKP'yi sorunu çözmek değil. Şimdiye kadar Aleviler fiziken katlediliyordu. Şu anda bu getirilen yasayla Alevilik katledilmek isteniyor. Çünkü sorunu çözmek değil, sorunun arkasında dolanıyorlar. Şimdi Alevi inancını, sistematiğini bilmiyorlar. Bildiklerini iddia ediyorlar. Ama biz Alevi çocukları zorunlu din derslerinde Sünniliği öğrendik arkadaşlar. Siz Alevi'nin hakikatini, inancını, sistematiğini bilmiyorsunuz. Alevilikte Şeyhülislamlık yoktur. Atamayla bir dede, dede, baba, ana olamaz. Her ocak sistemi var. Her ocağın anası, dedesi, babası, piri vardır. Onlar taliplerine hizmet yaptırır. Ve onlar da hizmet yaptırırken rızalık almak zorundadır. Hiç kimse gelip de o posta oturamaz. Şimdi Cumhurbaşkanlığına bağlı 11 kişiden oluşan bir kurul oluşturuluyor. Kim bunlar ya? Kim bunlar? Hangi Alevi'den rızalık almışlar bunlar? Alevilik Aleviliğe siz kayyum atıyorsunuz. Aleviler kayyumu kabul etmez. Nasıl Kürtlere koruculuğu dayattınız ama şunu da iyi bilin, yetkililer iyi bilir bunu. Aleviler köy koruculuğunu bile kabul etmediler. Biz asla ve asla böyle bir dayatmayı, inancımıza müdahaleyi kabul etmeyiz. Değerli arkadaşlar, Alevilik kendine özgü bir inançtır. Hizmet hak için yapılır. Dedeler, analar, babalar, pirler, mürşitler maaş almazlar. Taliplerin haklarıyla yaşarlar. Şimdi siz devlet memuru haline getirmek istiyorsunuz. Tarihte bir şey anlatayım. Pirimiz Pir Sultan. Hızır Paşa tarafından makamına çağrılır. Lüks bir sofra hazırlanır. O lüks sofraya buyur derler Pir Sultan'a. O der ki bu sofra haramdır. Biz yemeyiz der. Hatta şunu söyler. Özür dileyerek söylüyorum. Benim itlerim bile bunu yemezler. Siz Alevi inancını, Alevi felsefesini, hakikatini bilmeden siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Değerli arkadaşlar, ben bu kürsüde kaç defa söyledim sizlere. Dedim ki çıkıp bu kürsüye hamaset konuşmalar yapmayın. Kürt Türk kardeştir. Alevi Sünni kardeştir. Evet, biz de kardeş olmak istiyoruz. Ama kardeşlik eşit yurttaşlık, eşit haklarla olur. Şimdi bu size ağır gelebilir. Keşke bu sıralar dolu olsaydı, onlar dinleseydi. Bu ağır gelebilir. Neden bunu söylediğimi size açıklayacağım. Şimdi bir Diyanet Sünni vatandaşlarımıza hizmet eden bir Diyanet İşleri Başkanlığı var. 36 milyar yaklaşık bütçe ayırmışsınız. Diğer taraftan Kültür ve Turizm Bakanı da burada. Bütçenizin hepsi 16 milyar yaklaşık. Bu nasıl kardeşlik ya? Bu nasıl kardeşlik? Bu Aleviler bu ülkenin dörtte biri, yani %25'i. Kültür Bakanlığı'nın tüm bütçesini ayırsanız bu yetmiyor. Biz de Aleviler olarak böyle bir talebimiz yok. Demokratik ülkelerde devlet dinlere para ayırmaz. Biz de diyoruz ki hem Halkların Demokratik Partisi olarak hem Aleviler olarak diyoruz ki demokratik bir devlette inançlara para ayrılmaz. Ancak her cemaat, her inanç kendi kendini finanse eder. Devlet de bu konuda yardımcı olur. Şimdi Nefret suçları daha devam ediyor. Onlarca Alevi evi işaretlendi, kapısı işaretlendi. Ne dediniz? Dediniz ki kendini bilmez, ayyaş veya bir çocuk yapmıştır. Hiçbir faili siz yargı karşısına çıkarmadınız. Elinizi vicdanınıza koyun. Daha dün okullarda, zorunlu din derslerinde Bursa'da bir öğretmen Alevilere ettiği hakareti biliyorsunuz. Anası babası belli değil. İşte bir sürü saçma sapan şeyler. Sizin inancınıza soruyorum size. Eşitsek sizin inancınıza böyle bir hakaret yapılsa ne derdiniz ya? Burada Milli Eğitim Bakanı'nı da kınıyorum. Milli Eğitim Bakanı bu öğretmeni ne görevden aldı, sadece görev yerini değiştirdi. Bu öğretmen devam edecek. Yalnız bu bir örnek değil. Bunun onlarca örneği var arkadaşlar. Şimdi ondan sonra kalkıyorsunuz, diyorsunuz ki ya Alevi Sünni kardeştir. Neresi kardeş yani? Biraz samimi olun ya. Vicdanınızı, elinizi vicdanınıza koyun. Şimdi Alevilere karşı işlenen tüm suçlar hep cezasız kaldı, soruşturulmadı ve bu cezasızlık devam ediyor. Ve bu mensuplar bundan cesaret alarak, bu iktidardan cesaret alarak bu suçları işliyorlar arkadaşlar. Biraz elinizi vicdanınıza koyun. Dergahlarımız bugün halen işgal altında. Kültür Turizm Bakanlığı burada. Ya bir Alevilerin Serçeşmesi, Hacı Bektaş dergahı nasıl el korsunuz? Nasıl el korsunuz? Ve Alevilere teslim etmezsiniz. Alevi inancını, cemevleri yok sayıyorsunuz, inanç merkezi olarak saymıyorsunuz. Bir folklorik kültür şeyi gibi algılıyorsunuz. Bu Alevilerin onuruna dokunuyor, incitiyor, bu incitiyor. Kimin böyle bir şeye hakkı var? Kimin? Yani bu kürsülerde, onun için ben bunları duymak istemiyorum. Eğer samimiyseniz bunları düşünürsünüz, bunları yaptırmazsınız arkadaşlar. Diğer taraftan onlarca katliam oldu. Hangi katliamın hesabını verdiniz siz? Hangi katliamın hesabını verdiniz? Ki bugün Aleviler konusunda yasa çıkıyor. Samimiyseniz ilk önce bu katliamların hesabını verin. Şimdi yaklaşıyor. Bizim Alevilerin en yaralı olduğu bir dönem yaklaşıyor. 19-24 Aralık'ta Maraş katliamı oldu. Oradaki tüm şehitlerimizi ben saygıyla anıyorum. Onları ve Biz 24 Aralık'ta Maraş'ta olacağız. Burada grup ayrımı yapmadan diyorum ki elinizi vicdanlı olan herkesi oraya davet ediyorum. Bu katilleri naletleyelim ki bir daha böyle bir olay yaşanmasın. Aynı zamanda o dönemde başta Gecik'in de Mehmet Mengücek yoldaşım, o Karamaraş Mahallesi'ni kurtaran yiğit bir yoldaşımızdı. Maraş'ta katledilen Alevilerin mezar yeri belli değil arkadaşlar. Mezar yeri belli değil. Dün bir mahkeme vardı biliyor musunuz arkadaşlar? Avukatlar Maraş olaylar dosyasını almak istiyor. Ve şimdi bizim Milli Savunma Bakanlığı şu yazıyla cevap veriyor. Gizlilik kararı var. 44 yıl önce olan bir olay arkadaşlar. Neden çekiniliyor? Neden korkuluyor? Neden korkuluyor? Bu dosya verilmiyor. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu katliamda devletin parmağı var. Devletin parmağı var. O şeylerinin, suçlarının ortaya çıkmaması için dosyayı bile vermiyorlar. Değerli arkadaşlar, şimdi